Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt Tatava'yı sunar.
Almanya'da e, Hansi Flick yüz yirmi üç yıllık e, Almanya Futbol Federasyonu tarihinde kovulan ilk teknik direktör oldu. E,
İnanılmaz değil mi?
yani çok şaşırtıcı. Yani orada da biraz ihale ona kalmış gibi gözüküyor gibi gerçi. Kaç kaç dönemdir e, aslında bir düşüş var. Rüya gibi bir Bayern kariyeri sonrası burası hiç beklediği gibi olmadı kimsenin.
Yani muazzam bir teknik direktör başlangıcı. Bayern Münih'le işte bilmem kaç maçta bir tane beraberlik falan.
İnanılmaz.
Hep bütün maçları galibiyet. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Ee, akabinde pıt diye Alman milli takımının birinci adamlığı. Alman milli takımda işlerin iyi gitmemesi, turnuvaların kötü gitmesi falan ama en son herhalde dört birlik Japonya mağlubiyeti bardağı taşıran son damla oldu. Kaptan da değişti. İlkay kaptan oldu biliyorsun.
Aynen.
Ee, anladığım kadarıyla orada yeniden bir yapılanmaya gidiyorlar. Ee, Almanya'da da bir hoca kovulacakmış. Onu da biz de görecekmişiz. Gerçekten çok şaşırdım. Hansi Flick iyi bir teknik direktör. İnşallah bundan sonra e, yeniden yükselir. Yolu da bizim buralara düşer. Çok disiplinli, taktik seviyesi yüksek. İyi bir hoca yani. Yoksa e, onun için e, milli takım açısından üzgünüm ama kulüp takımlarında yeniden yükselmesini bekliyorum. İnşallah öyle olur.
Biraz Almanya'da da sanki e, jenerasyonel biraz sıkıntı da var gibi abi ya. Sanki eskilerin, o babaların, ne bileyim işte Klose'nin, Kroos'un, e, Philipp Lahm'ın, Schweinsteiger'in hiçbirinin yeri doldurulamadı. Başta Klose'yi yazarım zaten de hani çok net.
Abi Prusyalı yok. Prusyalı olmayınca öyle oluyor. Yani Polonya göçmeni, yarı Polonyalı, yarı Alman, yarı Çek, yarı Alman falan e, futbolcularını arıyorlar.
Değil mi?
Yani işte Klose gibi, Podolski gibi. E, dolayısıyla hani net santrafor yetiştiremiyorlar. Hep bizim o yıllardır anlattığımız Alman altyapı devrimi santrafor üretemiyor yani. O yüzden de e, bir tane böyle baba yok.
Aynen.
Tabii baba yani takımın Matthäus yok mesela. Efendim işte e, bir kaleci Kahn yok mesela. Öyle yani öyle bir karakter de yok. Onlara da hep kolaylıklar diliyoruz. Ama Almanya'nın daha var aslında. Çok toparlaması lazım yani. Şimdi baktığın zaman geriden gelen de yok. Yani iyi on numaralar falan yetiştiriyorlar ama ve her mevkiye oyuncu yetiştiriyorlar ama işte şey problemi var. Kaleci problemi de var, santrafor problemi de var. O yüzden de onlarla bakalım nasıl başlayacak.
Abi tabii şimdi mesela az önce az önce Kaan'ı saydın, Matthäus'u saydın.
Yani Ter Stegen'den sonra kaleci var mı?
O kadro
Emin değilim yani.
Yani az önce işte Oliver Kahn'ı saydın, Matthäus'u saydın. Ee, abi o kadro yani çılgın kadroydu. Völlerler, Möllerler, ee, Klinsmann'lar. Yani hadi Klinsmann'ı koy kenara, hepsi lider abi bunların.
Ya böyle bıyıklı bir Alman yok abi.
Sammer.
Çöhler, Möller, bıyıklı bir Alman lazım yani. Böyle bir tane baba lazım.
<laughs> Tabii. Arkası uzun böyle.
Ha, evet, tipik bir Alman lazım yani. Bir öyle bir Alman yok. Bence öyle bir problem var.
Peki İspanya'ya geçelim abi. Seninkilerin yeni stadın çim düzeneğini nasıl buldun? Çılgın değil mi?
Stat müthiş ya. Mükemmel. Mükemmel bak.
Ya
Yani şey şey Ikea gibi değil mi? Böyle hani demonte falan. Bir aşağı iniyor yukarı çıkıyor filan bir şeyler.
tabii.
Aşağıda herhalde bir daha şey oluyor. Ee, ne derler? Bir takım düzeltmeler oluyor.
Bir bakım yapılıyordur muhtemelen. Çünkü bir şekilde onun bakımının yapılması lazım.
Yeniden düzeltmeler oluyor herhalde. Evet, evet bakım bakım yapılıyor.
Aynen.
Sonra üstten tekrar çıkartıyorlar abi. Yani büyük kulüp olmak işte dünyanın en büyük kulübü olmak böyle tesadüf olmuyor yani. O stadın da en iyisini yapmak durumunda oluyorsun. Güzel maçlar diliyoruz kulübümüze.
Abi hakikaten yani e, stadın içine zaten normalde girdiğinde ya kulübün tarihine dair en ufak bir fikrin olmasa ya etkilenip ve gözünde inanılmaz bir mazi, başarılar, her şeyi canlıyorsun. Stat bütün ihtişamıyla seni kulübün tarihinin içine atıyor. E, gerçekten çok etkileyici. Şu hali de çılgın. Yani uzaydan atıl, fırlatıp atılmış sanki. <laughs> O acayip bir yapı haline geldi.
Aynen.
Ve Brezilya milli takımıyla ilgili enteresan bir tartışma haberi. Ee, Vitor Roque Brezilya soyunma odasında Taylor Swift dinlemeye başlayınca Richarlison'la tartışma yaşamış. Richarlison da şarkının gezegendeki en kötü müzik olduğunu söylemiş. <laughs> Yani buraya gelse beyni yanacak herhalde, değil mi? Bir ara şey vardı ya, tavukları tavukları pişirmem çalıyordu biz.
Valla ben çok severim Taylor Swift. Tavukları pişirmişem çalsalar Richarlison'a uyarmış evet.
<laughs>
Valla ben Taylor Swift'i çok severim. Dünya çapında da en çok dinlenen bir iki şarkıcıdan bir tanesi. Richarlison tabii şeyci, favelacı. Favelacı olduğu için oranın müziklerini tercih ediyor.
Tabii.
Ama işte öyle genelde soyunma odası müzikleri de öyle oluyor işte yani. Kaldıramıyorum golleri filan. Ankara'nın bağları. Değil mi? Ondan sonra tavukları pişirmişem.
Tabii.
Sonra şey Lorenzo Insigne yani onun da bir Napoli şarkısı vardı. Hatta İtalya belgeselinde o çalıyordu. O da böyle Napoli'de bir mahalle şarkısı. Ee, Tabii soyunma odasına uygun değil Taylor Swift. Ama ben çok severim.
<chuckles>
Hatta birkaç tane şarkısını da bayağı böyle motive olmak için falan dinlerim yani. Eğlencelidir.
Sen sever misin?
Ben de çok Taylor Swift ben de çok Taylor Swift yok aslında. Çok hakim değilim. Yani birkaç böyle parçası var ama çok bana hitap etmiyor. Ee, ama geçen gün şeyi <laughs> Abi Dua Lipa'yı yani Dua Lipa çok dinlemiyorum ama onu sevebilirmişim gibi geliyor şu an nedense.
Dua Lipa mı? Sen kimcisin? Şey, neydi o kızın adı? Ee, Beyoncé veya şey ee,
Rihanna.
Rihanna, onlara ne diyorsun?
Abi onlar bence özellikle Beyoncé bence çok ayrı kategoride ya. O hakikaten e, fanı değilim ama çok büyük saygı duyuyorum Beyoncé. Beyoncé ya da neyse.
Yani sen de anladığım kadarıyla Amerikan pop yok.
Yok çok çok aynen Amerikan Amerikan pop yok. Taylor Swift biraz daha zaten country pop gibi bir şey değil mi?
Sen ne sen ne dinliyorsun abi?
Abi ben genelde daha çok rock ağırlıklı, alternatif ağırlıklı şeyler dinliyorum ama yani Amerika'da Amerikan hip hop biraz daha eskiler eskileri falan daha çok seviyorum. İşte doktor Dre'ler, Snoop Dogg'ları falan biraz seviyorum. Yeni yeni nesillere çok hakim değilim. Bir onlara çok giremedim yani.
Sen Radyo Eksen tayfa mı?
Tabii Radyo Eksen abi. Bunalım tayfa. Karanlık, dark. <laughs>
Ben direkt abi Amerikan pop. Pop kültür. Rihanna, ver gelsin. Beyoncé, efendim işte şey, eee Katy Perry. Hepsi var bizde abi.
Katy Perry.
Ama Taylor Swift'i çok severim ben de. Şimdi tabii K-pop meşhur.
Şey, ama geçen ha, K-pop tabii.
Kore pop çok meşhur.
K-pop büyük pat büyük patladı. Büyük patladı. Geçen gün ama mesela YouTube'da tesadüf karşıma çıktı abi. Bu Taylor Swift'in Amos Heller diye bir basçısı var. Ee, adam inanılmaz, inanılmaz yetenekli. Ee, ya böyle hani bazıları vardır. Ben de onlardanım. Böyle hani bir şey canlı müzik dinlerken özellikle bası ve davulu ayrıca böyle bir e, daha dikkatli odağım vererek falan dinlemeyi çok seviyorum. Basın ses tonu çok hoşuma gidiyor. Ee, geçenlerde bir tane Metallica'nın bir parçasını coverlamış. Normalde o parçada da aslında bas tınıları kısılmıştır. Sen biliyorsun abi, sen de Metallica sevdiğin için. Bu And Justice for All albümünden önce Metallica'nın eski basçısı Cliff Burton vardı ya, trafik kazasında hayatını kaybetti. Metallica'da e, şöyle bir uygulamaya gidiyor. E, Cliff Burton'a e, işte vefatından sonra albümdeki bütün bas seviyelerini kısıyor. Yani sadece işte hani ona saygılarını göstermek için e, ve anmak için aynı zamanda. Bu Amos Heller dediğim Taylor Swift'in basçısı da o aslında düşük olan basları eğer normal olsaydı nasıl olurduyu göstermek için coverlamış. E, çok çok iyi. Amos Heller diye Metallica sevenler varsa e, buradan öneriyorum.
Çok iyi fikriymiş ya.
E, çok çok etkileyici.
Ben hemen şimdi yayından sonra hemen dinleyeceğim.
Direkt bak abi. Sen kesin taparsın.
Mesaj atalım.
Tamam atacağım. Direkt linki atıyorum. <chuckles>
Yoksa ben Jason'ı da çok severim ya. Jason Newsted dönemini falan. Onlara bir bakacağım şimdi.
Tabii. Aynen. O, o da o da en son
Bakacağım. Jason Babay'ın hakkını nasıl yemişler bakacağız şimdi.
<chuckles> o da kafayı kırdı zaten sonradan.
Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt Tatava'yı sundu.